Hadi bakalım sevimli canavarlara giriyoruz. Biletimizi aldık. Arkadaşlar kişi başı 100 lira. 3 yaş almadı.
Korkmaya başladım.
Benle Lavin aldı sadece. O yüzden 200 lira verdik. <laughs> 4 kişilik aile 350 lira sevimli canavarlar.
Anne!
Ah!
Uzay uçları diye.
Hazır.
Gezegenler.
İlay. Konuşuyor mu bu acaba? Bir yanına gidebiliyor muyuz?
Anne.
Ay, gel hayatım.
Gözleri oynuyor sadece.
Ah merhaba diyor. Ah.
Felaket! Dünyaya iniş sırasında neredeyse tüm yakıtı yaktık.
<laughs>
Porfik'e acilen haber verilmesi gerekiyor.
Aa uyudu tekrardan. Merhaba.
Felaket! Dünyaya iniş sırasında neredeyse tüm yakıtı yaktık. Porfik'e acilen haber verilmesi gerekiyor.
Ah! Bir şey konuşuyor orada.
Evet, orada da konuşuyor.
Evet.
Galaksiler, gezegenler, yıldızlar. Evren çok büyük ve içinde hala keşfedilmemiş.
Yanına gidebilirsin anneciğim.
Yok.
Gideyim mi ben?
Yok.
Korkma bir tanem, bunlar oyuncak.
Kozmo tüyleri uzay uçuşları için hazır.
<laughs> Merhaba.
Galaksiler, gezegenler, yıldızlar.
Bak yumuş yumuş.
Evren çok büyük ve içinde hala keşfedilmemiş birçok yer var.
Anne bu ay şimdi oraya gidelim. Orada.
Kozmo tüyleri uzay
Tırırır diyor.
Bebek.
uçuşları için hazır.
Bebek var İla. Emziği de var.
El mi bu?
Evren ve içinde
Ayak tutuyor. Ha?
<laughs> Ayaklarını kaldırmış yandan. Aa.
Aa, burada bir şey var.
Lavin şuraya geç istersen fotoğrafınızı çekeyim. Geç anneciğim. O da konuşuyor. Aa. Yoksa.
Boyamak mümkün mü?
<laughs> Bunlar da öpüşüyorlar.
Öpüşmüyorlar.
Konuşuyor musun?
Gelin bakalım. Aa, burada bir kapı var. Aa, burada ters dönmüş.
Falan filan. Falan filan.
Ne falan filan.
Sana dilimi göstereceğim. Hadi eğlenelim.
Buraya oturun anneciğim bir.
Hangi oyunları oynamayı seversin?
Edelim.
Ne sen niye konuşuyorsun? Anne bak.
Bu konuşmadı. Herhalde konuşmak istemedi.
Anne oradaki konuşuyor mavi.
Evet. Oo, çok kocaman o. Buradaki de konuşmuyor.
Anne.
Sağ hareket ettirin.
Ah.
Sola hareket ettirin. Ve yukarıdan yukarıya doğru hareket edin. Bugün izinliyiz.
Çok kötü.
Bu yüzden alkış, alkış, alkış.
Anne büyük canana bak. Oradan geçelim. Bakalım.
Geçelim anneciğim, bakalım aşkım.
Anne!
Oo! <laughs>
Oh my god. Çok büyük kadar.
Aa, bu da konuşuyor İlay.
Aa evet. Bu da konuşuyor. Ama bu sessiz.
Sağ hareket ettirin. Sola hareket ettirin. Ve yukarıdan yukarıya doğru hareket edin. Bugün izinliyiz. Bu yüzden alkış, alkış, alkış.
<laughs> Bunları ha, sağ hareket ettirin deyince bunlardan bahsediyor.
Merhaba. Anne yukarı da bak. Anne ucunda da ne biliyorsun? Ne geliyor?
Sağ hareket ettir. Alkış.
Alkış.
Oy!
<laughs> Efendim aşkım gel.
Anne. Biraz.
Kaydı mı? Dikkat edin. Ayağınızı sağlam basa basa yavaş yavaş gelin. Gel bebeğim, tutayım seni. Aa, yukarı doğru evler var.
Sağ hareket ettirin. Sola hareket ettirin.
Git tırtıl.
Sen de yukarıda.
Yukarıya doğru hareket.
Tırtıl.
Bugün izinliyiz.
Sen
Merhaba. <laughs> Ah.
merhaba.
Merhaba.
Orada diyor.
Ben buradan diyorum, o da buradan. Ah, kolu düşmüş bunun. Evet. Merhaba. Bunlar konuşmuyorlar anneciğim.
Selam. Selam.
Baksana anneciğim, ormanın içinde hepsi. Eve bak.
Ah.
Ah. <laughs>
Gel kitap okuyor. Anne eve bakalım merak.
Eve bak anneciğim, gir gir. Girebilirsin.
Anne bir şey diyeceğim. Orada büyükten bir şey var.
Evet, ellerini yiyor. <laughs>
Elleri şöyle de bak. Bakar mısın? Çok büyük ya. Sus sen. Baba. Selam. Selam. Oy. Bu da orada çatladı. Sen
Hareket edecek etmeyecek kaldı. Bu da size ooo diyor. <laughs> Konuşmuyorlar anneciğim. Hadi gidelim.
Anne eve gidebilir miyiz? Orada da her şeye konuşuyordu. Hadi gidelim.
Eve bakmak isterseniz.
Aa, bir şey girdi ayağının içinde.
Aa, şimdi konuştu.
Aa, şimdi de konuşuyor.
Şimdi konuştu.
Korkmuş. Ben de öyle düşünmüştüm.
Size bir şey yapıyordu.
Gece de bu ormana yanlışlıkla biri gelirse var ya <laughs> nasıl korkar.
Anne evde de konuşuyordu. Ben her sen de gel, Lavin de gelsin.
Tamam anneciğim, eve mi bakacaksın?
Evet, orada da konuşuyordu. Gel bakalım. Ay.
Yavaş yavaş kuzum.
Anne gidelim.
Tamam, kaydım. Gel.
Orada da konuşuyordu. Anne şurada da kedi de var. Evde de konuşuyordu. Anne hadi.
Hep ıslanmışlar, birazcık pisleşmişler.
Anne hadi gidelim.
Tamam. Hadi gel aşkım. Alkış alkış. Yavaş yavaş. Yavaş kayma.
Aa anne.
Evet, o hala konuşuyor.
Ya anne niye bu konuşmadı?
Bilmiyorum ki anneciğim.
Anne.
Lavin bak, bu da oynamaya başladı.
Ver.
Sese duyarlılar ama çok fazla oynamıyor. Şuna seslen bakalım, belki bu da oynamaya başlar. Hey kırmızı canavar.
Konuş biraz.
Hiç konuşası yok anneciğim. <laughs> Hepsi evet, yağmurdan bence bozulmuşlar.
Hepsi bozulmuş. Oh. Anne bak telefon var orada.
Evet. <laughs> Çok eğlenceli.
Anne
Sola hareket ettirin. <laughs> Evet.
ne bu da ev.
Bebek de orada gidiyor. Gel bir dakika Lavin. Bakalım kızlar, sevimli canavarlardan çıkalım artık.
Hadi eğlenelim.
Evet. Bay bayın sevimli canavarlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kızlar. Bay bay deyin. Bak size bay bay diyor o da.
Evet kulağına.
Görüşürüz.
Bak kulağına bay bay diyor.
Hoşçakalın. Hadi İlay çıkalım anneciğim. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Biz sevimli canavarları ziyaret ettik. Şimdi çıkıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.